Maç Valorant. Işıldayan.
Sova mı aldın ya?
Sova aldım ya, bir farklılık olsun dedim.
Bir dahaki videoda olacak.
Duman indi.
Çok kötü öldüm ya kendi şeyimden. Panik yaptım.
Geçen oynarken fark ettim.
Görüş sağlıyorum. Tam isabet.
Düşman görüldü. Düşman.
Buraya kadar.
<laughs>
Duman indi.
B'ci dikkat et.
Şansın yok.
Kolaydı.
Ha solda.
Ya adam eliyle koymuş gibi.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Kuvvet işareti kurdum.
Düşman görüldü.
Dikkat dikkat!
Komutan öldü.
Düşman görüldü.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ya çok kötü ateş ettim. Çok kötü ateş ettim.
Düşman görüldü.
Dibine. Yük kalmadı.
Titriyecekler. Düşman görüldü.
Hadi be. Çok güzel attım ateş et ya. 39'a ben vurdum o adama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kimse bana bu oyunun iyi olmayı inandıramaz. Öyle bir eğim yok, oturacak, çökecek, gelecek, vuracak. Bir saniye, bir saniye yapıyor bunları ya. Bu sefer bekleyeceğin spiker işte oyunu kazanacağız zaten.
Gökte ne var? Görüş sağlıyorum. Altı. Dibine.
Alan anlamına geri geçiyor.
Spike taşıyıcımız düştü.
Hasan adamı 20 vurdum. Hasan öldün mü? Hemen solda. Hemen solda.
Bir düşman kaldı.
Kanka al spike koş. Al spike koş kur.
Görüş sağlıyorum.
Diğer tarafa, diğer tarafa nereye gidiyorsun?
E'ye geliyor oğlum adam.
Oğlum C'ye kursa daha rahattı.
C'de yalnız orası. Ah.
Tamam fark etmez ama bakın birisini öbür tarafa kursa niye buraya döndük ya?
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Adam büyük ihtimal diğer tarafta. C'de. Hala burası.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Görüş sağlıyorum.
Mid var dikkat et. Mid var dikkat et.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Dibine. Kuvvet işareti burada.
Onun balkon.
Bir düşman kaldı.
Dibine. Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Daha çok çalış.
Güle güle. Spike taşıyıcımız düştü.
Bir düşman kaldı.
C'de son adam ya.
Spike kimde?
Reyna'da.
Spike kuralım. Düştü amına. Benim canım yok Hasan.
Ne yapayım ben mi can bastım oğlum sen? TC can bastı.
Ne Sage can bassana.
Görüş sağlıyorum.
Aa adam nereye gitmiş ya?
Spike bende.
Sen Spike kur Hasan. Ben öleceğim.
Spike yerinde. Uç bakalım. Görüş sağlıyorum.
Adam bende.
Adam.
Gökte ne var?
Evet can.
Kuvvet işareti burada.
Bir düşman kaldı.
Gördün mü nasıl öldürsün seni ha?
Spike taşıyıcımız düştü.
Ah, Spike neye düştü? Mala.
Görüş sağlıyorum. Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Allah'ın varsa gel lan.
Al işte kolsuzluğuma denk geldi adam ya. Olda. Aa, yukarı çıkmış. Bombayı çözdü, bombayı çözdü. Ha, şimdi başladı.
Dayısı kızdırıyorum ya.
Dibine.
Beyler ağır açtı, ağır açtılar.
Görüş sağlıyorum.
Spike'ı düşürdüm. Destek lazım.
Geliyorum geliyorum.
Adam B'ye kuruyor Mustafa.
Spike aldı kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Allah Allah.
Nasıl kur koruyacağım oğlum, o kadar da değil.
A'ya mı kurdu? A'ya kurmuş.
Oğlum 20 canım kaldıydı ya. Şimdi görüntüde anlayacağım.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Sen çöz.
Ha, acı mı?
Ha, onu koyunca acılaşıyor.
Dibine.
Burası boş.
Atacağın sikini sikeyim Mustafa ya.
<laughs> Ne oğlum?
Oğlum
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisi.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Spike yerleştirildi.
Sok kaç kaç kaç, seni kovalasınlar. Bekle ben geleyim.
Çok Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Çok oku. Yük kalmadı. Duman indi.
Bilmem ki. Hatırlamıyorum.
Kuvvet işareti kurdum.
Çıkın lan dışarı.
B boş.
Ata adam var.
Ben koştum. Benim sesimdir. A'da adamlar büyük ihtimalle.
Nasıl adam yok oğlum, var işte. Hasan kafamdan bir ter çıkıyor. Aklını şaşar.
Bir düşman kaldı.
Lan kendine benzeyen de bu öldürünce sahtekar öldü diyor.
Bang.
Görüş sağlıyorum.
Adam A'da mı?
Öldü oğlum.
Öldü oğlum adam.
A öldü mü? Ha, çöz bakalım.
Ha. Easy peasy. House Spectre. O ne skin var. Pa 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 pa.
Son sayı.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu lan?
Savunucular kazandı.
Tur verdiler.
Ölmeyeceğiz.
Söylediler adamlar takım direkt takım arkadaşlar hepsini sıktı lavuk.
O da güzelmiş.
Bence öyle bir şey oldu oğlum orada. Ne oldu ya?
Öyle de olabilir. Büyük ihtimalle öyle oldu dediğin gibi. O daha mantıklı.
Hasan arkadaşlar abone olup like atmayı unutmasınlar. Bizi paylaşsınlar, arkadaşlarına önersinler.
Bir